Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber
Çöp Adam serisine ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Bu sefer
Arkadaşlar, ben şimdi bugün silahımı değiştirmek istiyorum.
Aynı olacak yine. Bekleyin arkadaşlar, biz en iyisi bir yere geçip geliyoruz hemen. Arkadaşlar geldik. Bizim odaya geçtik. İçeride çok ses vardı. Siz dinleyemezsiniz diye buraya geçtik. Ben de onu alayım. Tamam arkadaşlar, başladık.
O benim en pro olduğum harita.
Öf.
Hop.
Fırlatıldı.
Hop.
Aa. Ben Esila geldi. Bilmiyorum. Esila. Çıldırtma.
Don.
Oğlum ben göremiyorum ki önümü ya Esila yüzünden.
Sen şusun.
Ben Esila yüzünden bir şey yapamıyorum ki. Öf.
Hop. Sopanı böyle büyütebiliyordun ya Halime. Unuttun mu çöp adamı?
Yo, unutmadım.
Ay.
Birkaç gün geçti. Bam biri bam bam biri bam.
Bam biri bam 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 biri bam.
Bam biri bam.
Bam biri bam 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 biri bam.
Kaçtım. Gelemezsin.
Kaçmak yok oğlum.
E ne var?
Bir tek savaşmak var. Aa, dondum. Sen de. Sen gel buraya gel. Gel buraya gel.
Aa!
Götüne bir tane şaplatayım da gör. Gel buraya ya. Baktım kafana doğru.
Bak şimdi kim var?
Ya.
Bunlar kim anne?
Aldım.
Hayır canım. Tek şey kaç. O benim en pro olduğum harita.
Yo. Yo yo.
Oğlum geçen video seni burada trollemiştim lan.
Evet, geçen video beni burada trollemiştin. Ama artık trolleyemeyeceksin. Ama artık trolleyemeyeceksin. Gelişip de geldim oğlum.
He, oynadın kesin kesin.
Ay ben de dondum. Sen de dondun.
Geliyorum oğlum lan. Al. Atacağım seni aşağı. Atmazsam duramam. Diptesin. Aha. Uç bakayım.
Alisa'nın sesini muhtemelen ben sansürleyeceğim. Gerizekalı gerizekalı mal mal şeyler söylüyor. Ay elektrik verebileceğim sanki. Allah.
Kaç. Bay bay. Vurma ya.
Halime burada bile senin videoların var.
Ya tamam tamam ya Esila bekle videodayız.
Abuldum. Bak. Gelmeyeyim oraya. Ya gel. Hadi bay bay. Git. Kazandım, kazandım.
Ya ya ya.
Şimdi buraya gelecek. Şimdi iki yere de gelecek. İyi izle. <laughs> Olamaz, kurtarın beni. Aa! Kazandım, kazandım.
Ya ya ya. Ah.
Şimdi görürüz.
Kurtarın! Komik değil. Senin bu sözlerin.
Kendime yap. Anneciğim. Uçtum, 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 uçtum.
2-2 sanırım, yok 4-2.
Sen iki misin Halime?
Sen benimle dalga geçtiğine göre ne olacak?
Tamam, sustum. Bu sefer sustum. Ay, olamaz ya. Öldüm biliyorum abi. 5'e 3 gidiyor. Gideceğim. Dondum olamaz. Ne dondum ama altına vurabiliyorum. Uf. Isıtıcının orasına değdim.
L I L C K L Y L I C L K Y L I C
Ses kulağıma dur! Arkadaşlar kulağım çınladı.
Oğlum oyun bu mu diyorum?
En sonunda oyunu döveceğim.
Kötü.
Evet arkadaşlar, bu oyunu sakın yüklemeyin, çöp adamı yükleyin. Öneriyorum. Savaş yapabilirsiniz.
Aynı bizim gibi.
Evet, aynı bizim gibi YouTuber of savaş yapabilirsiniz.
5-5.
5-5.
Git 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 git.
Gitmeyeceğim oğlum, gitmeyeceğim. Sen gideceksin.
He he ya. He he ya. Ay. Şimdi gidiyor muyum sence? Hayır.
Çat.
Al.
<laughs>
<laughs> Çok terledim.
Yürü git.
Ali sandalye oynamasak mı?
Oynayalım ya.
6-6.
<laughs> Ne oldu?
Alta geç, alta geç. Savaşma. Bak seni alta ittirdim.
Tamam. Tamam.
Şu anda savaşmıyoruz.
Ama donman gerek. Ah. Halime, eğil, eğil.
Aa, aa!
Yanıma gel, yanıma gel.
Ay pardon.
Ya! <laughs> Delirdin mi kızım sen?
Çık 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 çık.
Çık buraya, çık çık çık. Şimdi aşağı in, aşağı in.
Aşağı indim.
Ah, ah, özür dilerim Halime, yanlışlıkla oldu. Şimdi gelecek. Şimdi üst. Üst. Ben taktiği buldum. Aa, yazık kıza. Aşağı.
Bak şurada duracağım. En güvenli yer burası.
En güvenli yer burası aslında. Oradan geliyor ha tren.
Direkt yukarıya çıkabiliyorsun.
Uç. Oo! Teşekkür ederim Halime, beni üstte fırlat.
Ya!
Aa, dondum lan. Dondum. Aa! Karşıya. Aa! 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 İkimiz de öldük. Ne var kesildi.
Hayır, ben seni kurtardım. Hatta aşağıya düşürdüm.
Kıstım sesi komple. Ses çünkü başımı ağrıtıyordu. Biraz açak tabii.
Arkadaşlar abone olun ama. Olmazsanız bir daha çekmeyiz.
E zaten 5 gün mü ne çekti çekti. <laughs> Bu video pek eğlenceli olmadı ya. Hadi. Bekle. Açtım sesi.
Pat.
Ya sesi açıyordum ya.
<laughs> İkimiz de donduk lan. İkimiz de donduk.
Comeback.
Abi comeback.
Comeback yapamazsın.
Yaparım. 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 Au, comeback. Comeback. Lan yine mi bu harita? <laughs> Git aşağı.
Ben bu haritadan nefret
Arkadaşlar birazcık ablam bağırıyor.
Sen bana abla mı dedin?
Evet. Bu arada biz bununla kanki.
Oğlum ya korkuyorum.
Bağırma lan bağırma deli. Anam anam.
Ya hayır ya. Arkadaşlar.
Evet.
Hayır hayır hayır.
Evet.
Hayır. Hayır. Annene <laughs> Oğlum ne basıyorsun ya?
Zaten 3 tane oynayabiliyoruz elime.
Arkadaşlar bence bu videoyu burada kapatalım.
Kapatmayalım. Ana
Aşağı kapatak ya.
uçtum uçtum.
Lütfen. Lütfen Alisan.
Maksimum. Maksimum 2. Maksimum 2. Orada kalamazsın ki hayatta.
Kalırım.
Gel bakayım. Gel gel. Gel. Gel yanıma gel gel. Gel. Aa, ne oldu be? Ne çıkıyor? Düşüyordum lan. Hadi beni kurtar hadi. Halime oradan ne çıkıyor? Halime özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Özür dilerim.
Özür dilerim ablacığım. Özür dilerim. Özür dilerim. Git aşağı.
Sen de git o zaman.
Bağırma. Ben 12'yim, sen daha.
Ya bence çıkalım ya, ben terledim. Ayşe. Çık çık çık. Hadi.
Şaplattım.
Arkadaşlar videoyu burada bitirelim.
Durun.
Vallahi çok yoruldum. Yoruldum.
<laughs> Bay bay.
Ayşe dur. Ya hayır.
Bay bay. Bay bay arkadaşlar.
Ayşe bak bütün yanını çöp edersin.
He?
Bak birlikte bay bay diyeceğiz hadi. Bay bay.
Bay bay.
Güzel bir şey. Ya lütfen ya, her şeyimiz çöp oluyor.
Tamam tamam ya.
Neyse arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Hepinize görüşürüz.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet gerçekten çok uğraşıyoruz.
De bay bay.
Bay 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 bay.